Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün Efe ile ne oynuyoruz yine?
Hepinize arkadaşlar, bugün Jenga oynuyoruz ve bizi öldürüyor. Oy.
<laughs> Direkt ölmemiz peki, direkt ölmem.
Oy.
Direkt ölmem. Ölmedi mi? Arkadaşlar bu adam vallahi tam bir mal derken öldü.
<laughs> Allah senin belanı.
<laughs> Bugün 10 dakikalık video yapmak istiyorum.
Ben de 50 trilyon.
Çünkü arkadaşlar ikimiz hastayız. O yüzden bize her like bir para.
Asansörlü ofis. Aha lan lan lan. Harbi.
<laughs> Her like bir para.
Her like bir para ediyor.
Çünkü hastayız arkadaşlar. Hastayız. Benim bitmiyor ya, ben indim buradan, bana ne. <laughs> Ya bilgisayar oynayalım, karşılıklı otur. Lan ne yıktın be kardeşim be? Bilgisayar oynayacaktık be. Ben atladım aşağıya.
Aa, aa.
Ya yok abi, vallahi bu oyun benim yüzüme gülmüyor ya. Ya cidden arkadaşlar vallahi sabahtan beri oynuyoruz.
Vallahi.
Neyse.
Bilgisayarlar, kanka koltuklar düştü, bilgisayarlar da düşecek şimdi.
Bilgisayar patlayacak direkt.
Bilgisayarlar zaten kanka düştü zaten. Kanka asansör gücünü kaybetti, sıçtık.
Bölüm efektleri mi? Bu.
Ona I'm dead.
Arkadaşlar dünyanın en iyi parkuru yapan çocuğum.
I'm dead.
Hop.
Ya siktir git be kanka. Ananı sikeyim.
Efe videodan görmen lazımdı. Nasıl bir parkur yaptığımı. Parkur baba piro. Hop.
Ha atayım.
Hop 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 hop.
Sikim bacını, sikim bacını, sikim bacını.
Hop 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 hop. Nasıl arkadaşlar, nasıl geçtim ya? Yuvarlanıyorum şu anda ama. Sen ölmedin mi?
Hayır, ölmedim.
Efe kafana bir tane alsan ne gülerim var ya. Üf. Öyle böyle gülmem ya. Çok güzel atsa böyle bir tane.
Adam üsttekine şu an fokus.
Füze. Boşver. Adam bir tane füze alsa.
Adam üsttekine fokus.
Bu arada senin yerine atsa.
Füze kanka.
Şuradaki duvarı yok etse var ya. Kazanır ha.
Yani zaten ay.
Aa şimdi boku yedi, sana gelecek.
İşte.
Aha.
Şimdi çok kötü.
Evet arkadaşlar şimdi Efe zor olacak ve kafasına bir tane de füze yiyecek. Evet yedi arkadaşlar, gördük ama ben aslında görmedim ama ben belki siz görmüşsünüzdür.
<laughs>
Gören arkadaşlar için yani. Double Jump 99 Robux hemen almam lazım.
Kaan bundan sonra şey çıkıyor. Kaan, Kaan.
Ha.
Aha, Efe oldu. Efe?
Harbiden ben oldum.
Evet arkadaşlar. Sabahtan beri yapıyorum bu taktiği.
Asansörlü mü bu?
Hayır.
Bu asansörlü mü?
Merdivenli, merdivenli, merdivenli.
İnşallah.
Benim her zaman bir taktiğim var arkadaşlar. En üst kata çıkıp adam alt katta yok ettiği zaman aşağı atlamak. Çok güzel bir taktik.
Adam mı?
Evet. Adam değil misin sen? Tamam arkadaşlar, Efe adam değilmiş.
Adamım.
Adam değilmiş. Adam mı diye sorguluyor.
Mesela ananım.
Adam değilmiş arkadaşlar. Ben burada bilgisayar oynuyorum.
Ben
Lan!
adam değilim. Ben senin babanım.
Sen benim daha götüm olamazsın. Ne konuşuyorsun?
Olurum.
Bu nereden vuruyor? Buradan vuruyor. Tamam. Ben burada durursam beni siksen öldüremezsin. Evet arkadaşlar.
Kaan GG oluyor.
Hayır olmuyorum. Hop. Evet arkadaşlar, az önce siksen öldüremez dediğimiz adam bizi öldürdü. O yüzden yapacak hiçbir şey yok.
<laughs> Nükleer burada da atabiliyormuşuz.
<laughs> Atsana nükleer.
Ya ben sinirlendim be.
Nükleer atsana.
Zort.
Nükleer atsana. Bir dakika lan, buradaki nükleer 99 Robux.
Ya.
Buradaki nükleer neden 159 Robux? What the fuck? Ayrımcılık. Ha, ayrımcılık.
Kanka buradaki şey galiba.
Ayrımcılık.
Ha, buradaki kanka bütün sunucular var bir de. Tek seferlik nükleer bomba başlar bu sunucu.
Hop.
Bütün sunuculara oy
Aha ben oldum. Aha ben oldum. <laughs>
sıç.
Azıcık grafikleri bir açalım arkadaşlar.
Aa, şeyle. Kanka asansörü yok etme lütfen. Ananı sikeyim seni.
Kanka ne görürsek onu yok edeceğiz artık.
Bindim. Hadi sür.
Aman lan.
Sür.
En üst kattakiler GG şu an.
İnşallah asansör gücünü kaybetmez şu an.
Asansör değil, sen gücünü kaybedeceksin şimdi.
Tam asansör açıyor. <laughs> Ay, yalnız bana vuruyorsun. Aha. Düşmesin.
Aha düşüyor, asansör düşecek.
Kanka ben indim ki.
Asansör indi.
Oh my god.
<laughs> Efe gördüm. Bam! Sünger Bob kare pantolon saldırısı.
Ama ben asla ölmem.
Ben ölmedi şu an.
<laughs> Ben asla ölmem dedikten sonra direkt ölmem.
Öldün mü lan sen?
Evet. Adam kan minicik oldu adam.
Nasıl ya?
Harbi bak.
Boom.
Kan minicik kaldı.
Yaradan nerede?
Kanka minicik adam.
Nerede?
Sana fotoğrafını atıyorum bak Discord'dan.
Bakamam oğlum şimdi ya.
Videodan sonra bakarsın.
Ben videoda sana bakarım.
Oralarda değil.
Yan tarafta. Aha. Gördüm gördüm, tamam.
Aha büyüdü kanka yeri.
Büyüsün. Büyümesi onun sonu olacak şimdi, bekle.
<laughs>
Bam. <laughs>
Kanka, kanka ama sonuna kadar minik olsaydı ah yapar. Sonraki roundda iki kişi.
Yapacak mısın?
Evet.
<laughs> Ya bok yaparsın. Sen ikimiz oluyoruz.
<laughs> Ay sıçarız ağzına ortalık.
Asansörlü değil. Sonra en alt kata iniyoruz arkadaşlar diyecektim.
Asansörlü olsa
Evet. Evet, en alt kata iniyoruz. Seri seri seri.
en az katayı sen. Sen kanka çok mu yukarıdasın ki öyle dedim.
Yok ya, o kadar yukarıda değil.
Oha. Ben en aşağı. Evet ama yani yine de yukarıdasın.
Yo, 10 saniyede inerim aşağı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Olmadı.
Bir saniyede geldim bak.
Yo oğlum bura şuraya da girmen. Sıfır yani.
Abi git ya, bir git ya.
Allah burada lazım oğlum buraya.
Abi girdim. 1, 0.
Bak bak. Ya siktir git. Arkadaşlar bunu banlayın, ismini vereceğim size.
<laughs> Al ismim burada. Banlayabiliyorsunuz, banlayın arkadaşlar. Efe de banlamayı unutmayın sakın arkadaşlar.
<laughs> Ya hayır ya banlayabilir misiniz? Oğlum bu istese herkes banlayabilir lan. Şey uygulaması var bunun, neydi? Kalıcı ban uygulaması var bunun. Sıçar ağzımızı. Kan ananı sikerim.
<laughs> Şimdi Efe'yi banlıyorum değil mi arkada? <laughs>
Ban falan dinlemem, evine gelirim.
Daha evimi bilmiyorsun Efe. Ben senin evini biliyorum ama. <laughs>
He. Gel lan evime.
Arkadaşlar ben bunun evinin hemen adresini vereyim size.
O
Uğrarsınız giderken.
ya oha yani.
<laughs> Evin tam adresi, hatta kapı numarasına kadar vereyim.
Oha.
Evet.
Kapı. Hatta kanka kaç yaşında hangi evde?
Arkadaşlar bak. Arkadaşlar bu video 10 like gelirse bir de 15 izlenme gelirse Efe'nin kapı numarasını kadar vereceğim.
Hayır.
<laughs>
Verme lan. Vallahi verir oğlum. Bu hep ciddi.
Çaktırma, aslında yapmayacaktım.
O zamana kadar o yani sana yapmayacağını bilirim de keşke böyle demeseydin. İnanırlar atarlardı belki like.
<laughs> Şaka yaptım dedim ya gerizekalı.
Ben ama videoda.
Ben uzaya gidiyorum, bay bay.
Oh my god. Lan amına bile gidemezsin sen.
Gördüğünüz için arkadaşlar 10 like'a 15 izlenmeye Efe'nin bütün adresi.
Bütün adresi ilk falan da mı?
Ha.
İlk.
Hı hı.
TC kimlik numarası falan, doğum tarihi.
Evet.
Kaç yılında doğdu, gün şey falan. Ondan kaç boy, ne kadar santim.
<laughs>
Parmak izi, göz rengi,
Götünün büyüklüğü.
daha ne olabilir? <laughs> Ayak numarası, ayakkabıların numarası.
Aa, kazandık. Biz burada boş boş sohbet ederken biz oyunu kazandık.
Ondan sonra Roblox'taki harbiden <laughs> şimdi gördüm.
<laughs>
Ben o sıra öldük zannettim, hala konuşuyordum.
Evet arkadaşlar, o zaman bu da son tur olsun.
Modern.
Yarına kadar iyi dinlenmemiz lazım, yoksa Minecraft videosu çekemeyiz.
Evet, bir de FNAF. FNAF ne lan?
Ne FNAF oğlum? Arkadaşlar belki FNAF demesi belki FNAF videosunun geleceği anlamındadır.
Yoksa bir mesaj mı bu?
Bu bir şifre olabilir mi arkadaşlar?
Ondan sonra yarın FNAF gelecek diyoruz. Ondan sonra bir
<laughs>
<laughs> Yalnız bu ilk Roblox videomuz değil mi?
Bu kanalın ilk videosu.
Bu kanalın ilk Roblox videosu.
Ha işte öyle işte. <clears throat> Arkadaşlar burada severseniz yenisini atarız. Başka oyunda ama.
Bizi severseniz.
Hayır, oyunu severseniz. <laughs>
Videoyu ya da oyunu değil, bizi severseniz. Ya severseniz dediğim yani bizim tepkilerimizi değil, bizim birliğin şey anlamı. Anladın değil mi?
Oh! Oh.
<laughs> Bizi severseniz arkadaşlar, güzel severseniz 1000 Robux belki.
Güzel severseniz bizi.
<laughs> 1000 Robux belki.
Arkadaşlar bak 5 izlenmeye, 3 beğeniye yeni bölüm.
Yok, 31 like o.
Tamam.
Kanka 31 like nah gelir.
Arkadaşlar 15.000 like gelsin.
Jenga'nın mı gelir? Jenga'nın.
Size Roblox hesabımı veriyorum.
<laughs> Ya da benim de veriyorum. Üstelik bir de 10.000 Robux veriyoruz. Bir de villa veriyoruz bir tane.
Oo. <laughs>
Bir de villa. Değil mi? Havuzlu falan.
Biz daha villayı başında göremeyiz.
Tatlı. <laughs> Villanın kanka biz daha çatısını bile alamayız ki.
Biz daha villanın V'sini göremeyiz.
Oy bize sokuyor adam.
Oo.
Kanka adam bize koydu.
Ne yaşıyorsun? Adam bize değil sana koyacak şöyle.
Adam bize koyuyor kanka.
Adam sana koyacak.
Oh my gosh. Adam hep aynı yere atıyor. Mal mı bu?
<laughs>
Bu adam harbiden mal galiba.
Kanka adam at. <laughs> Adam mal dedi.
<laughs> Adam mal dedik. Ağzımız.
Adama mal dedi ama kendi mal oldu. Görenleri şaşkına çevirdi.
Evet, dur. Kanka kendisi neden, Kaan neden zenci? Çünkü ailesi.
Ne diyorum oğlum ya?
Yo yo. Kaan neden zenci? Çünkü zenci doğdu. <laughs>
Ya ne zencisi ya?
Aa kanka klasik klasik.
Burada sunucu serverda 4 kişi gelmişiz.
Klasik Jenga.
Ana şaka yapıyorsun. Bak ben araya düştüm.
Yapmıyorum.
Arkadaşlar bu araya da düşersek. Sonra bu araya da düşersek.
Bu araya düşersek
Şu araya da düşersek. Hemen iniyorum kanka.
sonra ananın amını.
Videodan görürsün beni.
Aa harbiden lan iniyor adam.
Sen gelme.
Ben öyle inemiyorum valla.
Sen inci değilsin çünkü sen göt adamısın.
Oo! Adam kaç tane birden atıyor? Aa!
Sen neredesin?
I'm dead. Öldüm.
Heh.
Kaldı.
Ben aşağı doğru iniyorum arkadaşlar. Aha.
Tam senin olduğun bir bölmeye atsa tam düşsen. Aa şu an onu da yapıyor. Benim dediğimi yap. Adam nasıl böyle hızlı atıyor?
Nerede kalmıştık?
<laughs>
Ha?
Kaan.
Hı.
Biz orada bak hemen şey yap. Ha şey.
Bakamam. Bakamam şimdi. Bakamam.
Kaan.
Bakamam.
Yeterli kadar oyuncu bekliyor.
İki kişi kalmıştır.
Kanka iki kişi kaldı.
Neyse o zaman iki kişi kalmışken bu videoyu bitirelim.
Evet.
Gel. Skibidi tuvaletler de burada.
Arkadaşlar kendinize Evet. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
Adam geldi. <laughs> Daha bir tur daha atalım. Adam geldi.
Hayır hayır. Hayır kanka bekleniyor.
Merhaba bak başladı.
Kendinize çok iyi bakın. Cam asansörlükle.
Oha.
Aa ışıklar. Kanka kanka baş devam devam. Aa Night Vision geldi bana şey.
Night Vision mu geldi sana?
Vision Vision.
Arkadaşlar bu bir haksızlıktır. Size baştan söylemek isterim. Asansör varmış ya, ben asansöre bineceğim.
Asansöre binemeyeceksin birazdan.
Asansör cammış bu arada ha.
Yemin et camdan asansörüm.
Şu an yukarı doğru çıkıyorum ben. Asansör takıldı.
Oh my god.
Oha! Ne yaptın? Yarısı gitti binanın lan.
<laughs>
Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim arkadaşlar.
Herkes öldü.
Oğlum 100 kişi geldi lan ben öldüm diye. Neyse arkadaşlar o zaman Efes'le bitiriyorum videoyu hemen.
Kanka. <laughs>
Gel buraya gel. Nüklerin sen şurada dur.
Geliyorum.
Ben de nüklerin burada duracağım.
Evet, kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın. Bay bay.